Niye getirdin beni buraya?
Hani hacizi koymadığını anlatmaya çalışıyorsun ya. Hacizi koysan da, koymasan da bir şey değişmeyecek artık Miran. Anla. Bak oraya. Gördün mü? Enkaz.
Reyyan yapma.
Bizim meselemiz tam burası Miran. Kulübeyi tekrar yanmamış yapabilir misin? Zamanı o sabaha geri alabilir misin? Tam şurada. Tam burada eğer arkanı dönüp baksaydın.
Sana niye...
Sen değil ben konuşacağım dedim.
Lütfen Reyyan. Lütfen.
Bana ne yaşattığını kendi gözlerinle gör diye getirdim seni buraya. O sabah sen gözden uzaklaşıp kayboluncaya dek bir umut. Dönecek Reyyan dedim. Dönecek. Bir an seni bırakmaz. Bir hata yaptı ama dönecek. Gitmez dedim. Ben ne kadar kaldım bu buz gibi toprak üstünde bilmiyorum.
Ama dönmedin. Dönmedin. Dönmedin.
Peki dönsem affeder miydin?
Affederdim.
E sonra döndüm ama.
Geç kaldın. Senden öyle emindim ki Miran. Bir daha sandım seni. Sırtımı yaslayacağım, korunup kullanacağım. Babamdan sonra bir tek sen. Hatta bir tek sen. Seni sevince bir tek sen kaldın dünyamda. Ama sen bana o sabah bir daha asla kimseye güvenmemeyi öğrettin. Burada bitti her şey. Arkanı dönüp gittiğinde bitti. Ben yaktım burayı. Sen içimde kaldın. Bizi çevirdiğin şey işte bu. Kül.
Peki ne yapmam lazım? Bir şey söyle. Ne yapayım?
Hayatımdan çıkman lazım. Çünkü bir daha asla sana güvenmeyeceğim.
Çıkamam. Çıkamam.
O sabah giderken arkana dönüp bakmadığın gibi yine öyle gideceksin.
Gidemem. Ben senden gidemem.
Ama ben gidiyorum.
Reyyan. Reyyan yapma. Reyyan bize bunu yapma.
Sakın arkanı dönme. Bitti artık. Aldım intikamımı. Bitti. Bize bunu yapma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.